Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün size daha kaliteli Reels videolarını nasıl paylaşabiliriz bunu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi kaliteli videolar paylaşmadan önce tabii ki de önemli unsurlardan biri çektiğimiz şeyin, aracın kaliteli video ya da fotoğraf çekmesi. Yani kaliteli bir telefon ya da kaliteli bir kameranın, fotoğraf makinesinin özelliklerine ihtiyacımız var. Peki nasıl yüklerken daha kaliteli yükleyebiliriz? Şu şekilde profilime geliyorum. Ayarlar kısmına geliyorum. Ve ayarlar kısmına buraya veri kullanımı yazıyorum. Bakın en yüksek kalitede yükle. Buna tıkladığım zaman otomatik olarak Instagram bize daha yüksek kalitede yüklememize izin verecek. Peki diyelim ki yüklemeden önce oraya girmeyi ve o özelliği açmayı unuttum. O zaman ne yapacağız? Artıya basıyorum. Reels videosu diye seçiyorum. Buradan bir adet video seçiyorum. Ekle diyorum. Ön izleme, ileri dedim. Diyelim ki orayı unuttunuz. Ne yapacaksınız? Bakın alt tarafta gelişmiş ayarlar seçeneğimiz var. Ve burada en yüksek kalitede yükle seçeneği tekrar çıkıyor. Diyelim ki açmayı unuttunuz. Buraya gelerek tamama tıklayarak, yani açarak paylaştığınız zaman yüksek kalitede video gönderi paylaşmış oluyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.